Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda Metin 2'nin, yani daha doğrusu PvP Metin 2'nin, Rohan 2'nin Isengard yeni açılan server'la birlikteyiz. Hemen hiç bekletmeden seri biçimde bir giriş yapalım. Çünkü server daha açılalı yaklaşık olarak 19 dakika oldu arkadaşlar ve çok yoğun, kalabalık, yani çok fazla aktif oyuncusu var şu anda. Ve ben de Rohan 2'yi zaten oynayan biri olduğumdan dolayı hemen bunu videoya kırmızı demir pala artı sıfır satılır falan filan yazmışlar. Bu arada seviyeyi hemen tanıtacağız, bakacağız neler var neler yok. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Fakat ondan önce şimdi şöyle bunları açalım. Gece modu açık kalmasın. Tamam, güzel. Şimdi bu ses zaten insanı bir şey yapıyor böyle açıkçası. İsim de her zaman yaptık mı? İsmim bu. Hemen hiç bekletmeden, hatta çok seri bir biçimde kasılmaya gitmemiz lazım. Direkt. Dur, inme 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 inme. Atla atla atla. Beceri kitabı falan filan bir şeyler diyor burada. Zaten herkes deli gibi kasılıyor şu anda. Şuraya bakarsanız anlarsınız zaten. 65. Tamam, okey. Yanlış mı yazdım? Doğru yazmışım. Güzel. Hemen bizim burada çok kısa bir level atlayıp uçmamız lazım da işte adamlar bize bırakmayacaklar. Bu arada yeni açıldığı için çok fazla kalabalık. Güzel. Yani güzel, ben çok beğendim. Yani bu kadar fazla online alması güzel bir şey aslında. Oyun açısından. Gayet de güzel bir şey. 3 level olduk bile. Bu arada yeni bir çekiliş tabii ki de başlatacağım. Size zaten bundan bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar bu videoya özel, daha doğrusu bu bölüme özel kanala abone olup yorum atmanıza gerek yok. Kanala abone olup ve videoyu beğenen herkes, bir dakika, bir saniye, bir saniye, şöyle bir metin arayayım çok kısa. Bir lag giriyor, o da oyunun daha yeni açılmasından dolayı. Her neyse, yorum atmak yok diye bir şey dedim galiba. Yanlış dedim arkadaşlar. Öyle bir şey tabii ki de var. Yorum atacaksınız ki ben kimin ne yaptığını bileyim. Neyse, şuradan çift eli seç. Evet, birazcık lag var. Doğru. Şimdi bunu takmaya hiç gerek yok. CH atsak, aha. Şimdi arkadaşlar bu videoya özel kanala abone olup yorum atan herkes bu çekilişe katılıyor. Tabii ki çekilişimiz ne? Arkadaşlar çekilişimiz VS çekilişi. Yani bu ne demek oluyor? Benimle veya belli bir takım oluşturacağız. Atıyorum bir gün içinde 10 tane VS mi olacak? Bu VS'yi kazananlar, tamam, mesela bugün benle biri yapıp kapıştı. Ben kazandım. Bir sonraki tura yükseleceğim. Böyle tur sisteminde yükselerek yükselerek finale geleceğiz ve finalde de tam tamına 500 TL'lik bir hediye var. Bunu dediğim gibi istediğiniz bir oyunda veya istediğiniz herhangi başka Bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani bunu siz düşünün. Atıyorum IBAN'dan alabilirsiniz. Bir oyunda çekiliş alabilirsiniz. Yani bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Dediğim gibi tabii ki bunu yapmak için belli bir süremiz var. Şimdi 24 Nisan'da bu oyun açıldı. Tam olarak 30 Nisan'da arkadaşlar. 30 Nisan'da bu çekiliş VS'yi başlatıyorum. Zaten 30 Nisan'da atacağım Metin 2 videosunda da bunu detaylı, çok detaylı bir şekilde size anlatırım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi şuradan hemen ikinci köye bir gidelim. Mavi iki köy. Evet, lag var. Lag bayağı bir var. Yani o da zaten seviyenin daha yeni açılmasından kaynaklanıyor. Şimdi dediğim gibi 30'unda bu şeyi başlatıyorum. Haberiniz olsun. 30'una kadar çarlarınızı getirdiniz iyi duruma. Getiremediniz, çekilişe katılırsınız tabii ki de. Fakat yani iyi bir noktaya gelemezsiniz. Çünkü sizden daha fazla uğraşıp çarlarını geliştirenler sizden çok daha seri bir şekilde gelecektir. Şimdi ben skill'leri açmayı unuttum. Neyse, konumuz bu değil. Yapacak bir şey yok. Zaten seri bir şekilde kasılıyoruz. Bir önemi yok. Şimdi evet. Zelzele sen niye buradasın ya? Neyse ben kasılıyorum. Hiç sıkıntı yok. Ben kasılırım. Benlik bir problem yok. Şimdi bu çarı hemen 30 yapıp bir an önce kimya kasmaya başlamamız gerekiyor. Şöyle şöyle şöyle. Siz zaten çöpsünüz de. Şimdi bunlar satılıyordu benim bildiğim kadarıyla. Bayağı da bir para ediyordu. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir fikrim yok ama. Evet, burada çullanacaklar zaten birazdan. Onu da biliyorum. Onlar çullanmadan benim bir yer bulmam lazım. Yani onlar çullanmadan benim şöyle bir 4-5 tane metin kırsam zaten 30 olur mu rahatlıkla da. Piyasada metin yok hiç. Neyse, bu da ilk videoya şey olsun. Böyle ilk video özel olsun. Daha seviye yeni açıldı. Ve ben de böyle bir etkinlik başlatıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sana sponsor mu oldu? Evet. Tabii ki de evet demek isterdim. Fakat bana sponsor olmadı. Çünkü biliyorsunuz daha yeni başladım YouTube'a, sponsor olamaz. Fakat ben reklamını yapmıyorum oyunun. Şu anda tamamen bir çekiliş başlatıyorum. Bu da hem benim kanalım adına hem sizlerle daha fazla yakınlaşmak adına başlattığım bir şey. Yani illa sponsor olmalarına gerek yok bence diye düşünüyorum. Şimdi yok. Onu takamam. Güzel, tek başıma da kesebiliyormuşum. Yani güzel bir detay. 16 level olduk arkadaşlar. Zaten çok kısa bir süre sonra dediğim gibi 6 gün var. Bu 6 gün içinde gelebildiğiniz en iyi konuma gelmenizi tavsiye ediyorum.
Metin, Metin, Metin. Deli gibi metin arayacağız mecburen. Evet, buralar zaten full artı full. Dön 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 dön. Oralar full. Şimdi şöyle şöyle şunlara bas, şunlara bas, şunlara bas. Neyse bunlar zaten 5 kişi de oluyor bir tane metne mübarek. Aha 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 aha, aha buldum. Yapış yapış. Dur dur, yapışamadım. Hala yapışamadım. Hala yapışamadım. Evet, yapışamadım. Neyse. Terk et burayı hadi. Ben kaçıyorum. Aha. Güzel, daha yeni dalmaya başladı. Şimdi sen şöyle gel. Sizin bir öneminiz yok. Sen git buradan. Evet, silah görünüm fişi. Çifte. Bunu takacağız şimdi. Şunu bir tak. Artık takmalısın. Ha, silah ekipmanları. Bir dakika, ben şu an çift el dedim ki doğru söylüyor. Evet. Şimdi çift el. Az önce 909 vuruyorduk. Şimdi kaç kaç vuracağım acaba? Lan git. Heh. Şimdi de 1300 1300. Güzel güzel. Hasarımız yavaş yavaş artmaya başladı. Yani ilk videodan zaten çok fazla bir şey yapamayız. Onu da biliyorum. 18 levelim. GM metinler çok az. GM metinler çok az değil. Yani bu attığı mesaj bence çok saçma. Çünkü zaten oyundaki kişi sayısı çok fazla ve bu yüzden dolayı metin yetmiyor. Yani GM'lik hiçbir şey yok bence. Adam ne yapsın yani? Haksız mıyım? Bence haklıyım. Şimdi bu neyse bir şey demeyeceğim. Zaten oyun şu anda full çekiyor. Kesebildiğimiz kadarını keseceğiz. Bir an önce 30 level olmaya bakmamız gerekiyor. Şimdi hemen çok hızlı biçimde şöyle şunları da al. Şimdi benim hemen birinci köye gidip köyler mavi bir. Hemen bire gidip skill'lerimi açmam gerekiyor. Skill'lerden sonra da yüksek ihtimal zaten şeye gideceğim. Bir dakika, şöyle skill'leri açalım hemen şurada. Yüksek ihtimal vadiye gideceğim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, henüz emin değilim. Bedensel eğitime başla başla. Okey, hemen şöyle C yapıyoruz. Şimdi şuradan saldırıdan. Oo, çok güzel. Statü puanını direkt verebilmek güzel olmuş. Şimdi tabii ki de hepsini buna basacağım. Yani hava kılıcına, daha doğrusu bilmeyenler için söyledim. Hava kılıcını M1 yaptık. Öfkeyi en azından bir açalım. Bir açalım yani. Evet, şimdi herhalde hazır diye düşünüyorum. Emin değilim. Şimdi bir saniye şöyle satacağım, bir efsun nesnesi almam lazım.
Henüz yok. Şimdi şöyle delici arttırış var bende de. 500K çok. Ne diyor? 10 dakika önce %20 arttırır. Neyse. Evet, dediğim gibi bak şimdi mesela artı bir taş sat. İşte böyle. Yani para oyunda böyle kasılabiliyor. Şöyle sattık aynen. Tabii ki de artı 2 artı 3 taşlar daha fazla para edebiliyor. Yani bunlardan da güzel paralar elde edebilirsiniz. Tabii ki böyle benim yaptığım gibi 5-6 tane metin kırmayın sadece arkadaşlar. Siz gidin daha sağlam metinler kırın. Şimdi biz hemen şuradan bir köyler mavi 2. Önce bir mavi 2'ye gidiyoruz. Ondan sonra mavi gideceğiz. Çünkü 20 level olmam lazım. Şöyle şuradan hemen beni 20 level yapabilecek metin. Burada mısın? Güzel, yine başlamış. 20 olur muyuz? Oluruz oluruz. 73, %75, %80. Güzel. Burada zaten 20 level olacağız diye düşünüyorum derken 20 level olduk. Üstünü kasıyoruz şu anda. 30. 30'a kasmamız gerekiyor. Şimdi sen git şuradan. Genç kahramanlar için silahlar. Evet. Devam çifte. Okey. Şimdi sen şöyle gel. 108'liği tak, 98'liği sil. Şunu taktık mı? Evet, şu anda diğer bölgeler vadiye hazırız. Tabii ki kesebileceğimi sanmıyorum pek açıkçası ama yine de bir şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Bir fikrim yok henüz. Kesip kesemeyeceğimize dair emin de değilim. Tabii ki ışınlarsa. Evet, sonunda ışınladı. Metni bırak, slot yok diyor arkadaşımız. Derken vadi zaten dolmuş taşmış. Yani CH değiştirsek diğer CH'ler çalışıyor mudur acaba? Bir bakalım. Yani diğer CH'ler de full. Yani şu an zaten SV full. Bizim nerede kasabiliriz hiç bilmiyorum şu anda. Hani bir metin bile bulsam şu anda bakın herkes şu an etrafı dolaşıyor arkadaşlar. Yani kimse metin kırmıyor bile. 60 ortalama ne? Adam 60 ortalama yakalamış. Ha siktir. Şaka yapıyorsun. Yapacak bir şey yok. Adam 60 ortalama, daha oyun açılalı şurada tam yarım. Adam 60 ortalama yakalamış. Aha. Bu dur dur. Buralar birazcık metin kaynıyor. Bir saniye. Ben şimdi çok fazla hasar yiyeceğim. Onu da biliyorum. Şöyle bir dürtelim yavaştan biz de bunu. Birazcık birazcık XP alalım diyecektim. Alamadık hiç zaten. Kıran kıran arkadaşlar. Yani şurada herkes metin kırıyor. Hani lag olmaması bile güzel bir şey bence. Şimdi yeni başlayan birini bulsam da ben de direkt gitsem.
Şunları bir öldürmen lazım önce. Şunları öldür, şunları giremiyorum, içine giremiyorum. İçine girmem lazım. Tabii ki bu dediğim çok yanlış anlayacaklar da vardır. İçine girmem lazım derken metnin içine girmem lazımdan bahsediyorum. Neyse arkadaşlar, seviyeye hepinizi beklerim. Dediğim gibi bu çekilişe katılmak isteyenler herkes ayın 30'uyla ayın 10'u arasında hesaplarınızı kasabildiğiniz kadar kasıp VS'lik dizmeye bakın arkadaşlar. VS'lik dizdikten sonra tabii ki de zaten direkt videonun altına işte oyun adınızı veya size ulaşabileceğim bir şey bırakırsanız sizi bu VS'ye almış olurum. Haberiniz olsun. Bir sonraki Vortex. Vortex. Aha dur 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 dur. Saniye. Bir bas. Bas. Vur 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 vur. Tamam. Kaç K vuruyoruz? 3.5K'yı gördüm yalnız şu anda. Ve desteksiz 3.5K. Destekli şu anda daha az vuruyorum lan. Şunları bir bas. 3K, 3K, 3K. Güzel yani. Az değil, çok da değil. Şu anlık idare eder. Dur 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 dur. Heh, geldim geldim geldim. Kaç olmuşuz? 21 olmuşuz. Bunda da 22 olur diye düşünüyorum. Olamayız. Çok fazla adam geldi. Olduk olduk. Evet evet olduk olduk. Tamam güzel. %20. Yüzde kaç oldu bir saniye? 36 olmuş. O siktir. Biz metne kaç kişi vuruyoruz lan? XP geliyor mu gelmiyormuş bilmiyorum bile. Aha geliyor. Baya geliyor hatta. Oha. Oha oha baya geldi. Oha. Bu burada yaşayamaz ki. Sen kırmızı bayraksın. Aslan parçası. Git bakalım. Kendi şeyine git derken 65 68. Aha hasar. Oha. Bana kim vurdu lan? 74 oldu. Neyse. Önemli değil. Önemli değil. Bu tarz şeyleri çok da kafaya takmamak lazım. %95 22 leveliz. Neyse. Aha dur. Dur neyse diye diye bir hal oldum zaten. Şu hesabı hemen şuradan bir vuramadım bile hiç. Hiç dokunamadım bile şu anda yani. Acayip koydu. Şu hesabı bir 23 yapsak. Güzel olabilir açıkçası. Çiçek demek ne kaçırdım. Önemli değil. Pet varmış. Petimizi açmamışız mesela. Yani bunların hepsi hasar arttıran şeyler ve biz bunların hiçbirini yapmamışız. Üzücü. Üzücü bir durum. Şimdi hadi daha çabuk ama. Bu arada SV müthiş yoğunlukta arkadaşlar. Yani başlamanızı tavsiye ederim. Çekilişi bir de anlatmama gerek yok. Anlamayanlar varsa arkadaşlar videoyu birazcık daha geri sarıp bunu dinleyebilirler. Anlayamayanlar varsa yorum atsınlar. Ben yorum altına detaylı bir şekilde anlatırım. Kritik şu anda 4K'yı görüyoruz. Ki bu da bizim için bence gayet iyi bir şey.
İki kişi. Yani sen gelmesen zaten şaşırırdım derken 23 olduk. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda tabii ki de ben bir şeyler kasmış olurum, bir şeyler yapmış olurum. Güzel bir içerik buluruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda öyle güzel başlarız. Dediğim şekilde etkinlikleri kesinlikle unutmayın ve boş geçmeyin. Yorum atın, abone olun. Siz de emin olun kazanacaksınız. Ucunda 500 TL'lik büyük bir ödül var. Bu oyunu iyice oynayıp gelişin arkadaşlar. Ondan sonra VS'ye katılabilirsiniz. Her neyse, bir sonraki Metin 2 Isengard bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize de çok çok dikkat edin. Bay bay.